Bu gariban kardeşinize yardım etmek istiyorsanız şu saçma sapan şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Amatörüz lan, ne yapalım? Merhabalar sevgili NoFaxMachine takipçileri, ben Umut. Göründüğü gibi olan gücünü... İlk 5'te değil miyiz lan? Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan uzun adam All Star'da. Artık NBA'in zirvesinde. Ama kadroda göremedim. İlk 5'te değiliz. Ya ilk 5'e verin bu iş. Sakin sakin çözülsün, kolay çözülsün, karışıklık çıkmasın dedik ya. Hemen alın bari oyuna. Hemen alın bari oyuna. Uzun adam yeni imajıyla. Ulan forma da çok yakışmış. Rizespor'un da renkleri. Harika. Harika. Doğu karmasındayız. 12-7 gerideyiz ama. Hoşuma gitmedi. Blake Griffin. O benim bloklarımı iyi tanır. All Star'da MVP olmak istiyoruz. Tek amacımız bu. Başka bir şey düşünemiyorum bile. Uzun adama da bu yakışır zaten. Haydi. Griffin'i tutuyoruz. Oyunda hafif takım olacak, hemen düzenleyelim hemen. Devam. Ya şimdi bunlar pasta vermez derken verdiler. O zaman girelim içeri. Savunma etkili olacak, anlaşıldı. Woo! All Star'da rebound aldık. LeBron yürü kardeşim. Aa, ayıp. Hop. Hop. Al abi. LeBron yani sen de üçlük denemeyeceksen ben mi deneyeyim yani? Bunu mu istiyorsunuz? Ne zormuş lan All Star'da oynamak. Hadi rebound'u alalım. Öyle bir şey yok. Rebound almak diye bir şey yok. Lan bırak! Şerefsiz! Bak. Dwight Howard, Blake Griffin falan. Hikaye. Abi çekil ya. Oh be. Bir tanesini atarız en azından. Excellent. Bir sayı bir rebound. Şu yakışıklılığa bak ya. Beğendiniz mi imajı, söyleyin. Biraz erken bıraktık. İğrenç attık ama. Heyecan. Çocuk heyecanlandı. Ver abi. Fast break'ten başka şansım yok oğlum benim atmak için. Jump shot'lara falan mı girelim? Aha!
İşte bu. 3 sayı 2 rebound. Yeterli değil. Çünkü maçın çoğunda oynamayacağız yani. Belli ki çok sayı kaydedemeyeceğiz. Tamam, kaçırdı o artık. Hadi be, nasıl girmez o ya? Hareket yapma vallahi, hareketin Allah'ını görürsün. Ağzını burnunu dağıtırım senin. Verdi. Al abi. Tekrar. Kaldır at. Zaten çok zordu. Evet evet. Hop perde. Hop bir perde daha. Ver kardeşim. Giriyorum içeri. Hop. Ya Allah aşkına ben pas verdikten sonra bir atış yapın ya. Hadi bunu alalım artık canım. Hop. Ya Griffin bir bırak. Küfür edeceğim şimdi ha. Hadi artık. 5 sayı. En yüksek sayı atan kaç sayı attı acaba şu ana kadar? Fazla olmuyor. All Star'da fazla sayı olmuyor ya. Böyle skandal olur mu? Millet buraya keyif almaya geliyor beyler. Lütfen biraz şov. Biraz şov hadi. Alley-oop falan lazım. Kevin Durant girdi içeri, kaçırmaz. Kaçırdı. Rebound uzun adamda. Ne yapsa? Pas verecek kimseyi bulamadı. Hop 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 hop. Hop! Yeah! Ver kardeşim. Ver kardeşim, ver. Ver. Ver! Ah, basket faul geliyordu. Griffin ikinci faulünü yaptı. Onları hiç saymayacağım. All Star maçı bu. Hop! Erken bırakmamıza rağmen 8. sayımızı bulduk. Uzun adam geri döndü ya. Biraz geç bıraktık bu kez. Clop. Kaçırmıyor adam ya. Biz bunları nasıl eledik geçen Sacramento'yla ya. Adamın her attığı giriyordu, hatırlıyorum. İşte anaların duası. Ver abi. Hop. İstediklerimi yapamıyorum. Hadi. Hadi 5 sayıda kalıyor fark. Haydi. Curry üçlük kaçırmaz ki. Kaçırdı. Rebound bende. LeBron hadi. Pasa kaç. Kaçmadın. Kaçmadın. Önüm açık. Oo, efsane. Efsane. Sonunda. Çok güzel. Hop. Yapıştır. Ah Rose ah. İyi ki Chicago'ya gitmemişim.
Yine 3'e indirdik farkı. Helal olsun. Çıkarma beni. Takımın en iyisiyim ya. O ne lan? Bana mıydı o? O bana mıydı kardeşim? Senin... Durant'ine yapıştıracak galiba. Oo! Oo! İki tane mi o? İki tane mi? Aman aman aman, tamam. Bunun sonunda bir de smaç. Yeah! Hayvanlaşma Umut ya. Geçiyorum. Geçemedim. Haydi fake'ler. Fake'ler ardı ardına. Fake'ler. Fake'ler. Ho! İyi 17 sayı bulmuşuz. Bu 15'te kaldı. <laughs> LeBron ver canım. Ver canım, beni sinirlendirme. Öyle söz dinle biraz. O, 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 excellent. O. Sağa kaçıyorum şimdi. Evet, akıllı, akıllı hücum lütfen. Howard'dan ben daha çeviyim lütfen. Geçerim onu. Geçerim onu. Ağzına ağzına. 21 sayı 9 rebound. Double double geliyor. Duncan'ın faulü. İlk yarı bitmesine son 17 saniye ve ben çıktım. İki sayı geride kapattık ilk yarıyı. Benim için bu organizasyonda bulunmak gerçekten bir gurur. Hala yedekteyiz. Güzel, iki sayı yemişiz. Şimdi hücum yapacağız, ardından ben gireceğim. Oo. Asiste yazık oldu. O duyguyu en iyi ben bilirim. Yazık olan asistler. Çok çektik ondan. Aman! Aman! Evet, evet, önüne çık LeBron lütfen. Kullan bu perdeyi artık. Adamsın. Adamsın, ağırlığını koy biraz. Aa, kapamadık, kapamadık. Tekrar adama, tekrar adama. Boşa kaçtı. Ya ne yapıyorum ben? Hop! Haydi öne geçiyoruz. Aha! Aha! Çok iyi savundu. Hiç yapmak istediğimi yapamadım. Yaklaştırmadı potaya. Bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Hop. Rakipsiziz bu maçta.
Sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana.
Now, here is Harden.
Çok güzel be. Şöyle bir tur attı ve girdi. Bu pası kaçıramazdım. Geliyor, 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 geliyor. Yıktı geçti be. Ama yine rebound aldım. Sakin. Sete dön. Dön sete yerleş. Şaka yaptım. Oo! Kim o? Durant mu o? Yazık çocuğa ya. Hafif bir yorulma oldu.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim.
Normaldir. 27 sayı kolay değil bu kadar kısa sürede.
Şükür Hakka yüzler sürdüm.
Normal bir playoff maçı gibi oluyor. All Star değil de.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim.
Al abi, yapıştır. Aman! O nasıl bir dönüş?
Şükür Hakka.
Smaç manyağı oldu Batı. Smaç manyağı. Hadi bol. Hadi bol. Hop. Çok güzel. Gör şimdi beni. İzleyen 10 binlere gelsin. Binlere diyelim. 10 binler çok oldu. 33 sayı 18 rebound. Oha! Üçüncü periyotta ben de... Yine boş. Al kardeşim. At onu artık. Lütfen bir asist gelsin bana. İlk asist mi? Vallahi ilk asist. Skandal. Skandal. O zaman smacı hak ettiniz. Kusura bakmayın. Bana. D yerine C'ye bastım. Ama olsun, bir çeşitlilik oldu. Hep de smaç olmasın. Adam Beşiktaş'a geldi gitti, hala All-Star'dan, helal olsun. Üçüncü falan olmasa. Darren, yeah! İkinci asist. Oh, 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 oh. Ben de. Bir blok bir reboundla kapattık. At abi. Çok güzel. Yapıştır George. Hey George, at sana. Çok güzel. Al abi, bitir işi. Sen at o zaman. Biriniz şu üçlü atsın lütfen. Çıkamadım oradan. 3 saniye yiyeceğim şimdi. Rebound'tayım. Şimdi rebound'tayım. Üçlükteyim hatta. Çok güzel. Hop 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 hop. Müthiş bir pas. Assist number 3. Helal olsun kardeşim Derrick Rose. Abdullah Gül gibi bir ismi var adamın. Düşünürseniz. O zaman ben de rebound'u alırım. Misler gibi. Gerek yok. Bunlara gerek yok.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim.
Ver kardeşim. Ben onu geçerim. Smacımı basarım. Geçtim.
Kim o ağzına şey yaptım? Durant. Durant ne çektim be bugün benden? Son dakikalarda artık üçlükler daha rahat girmeye başladı. Savunmalar gevşekleşti. Normaldir, bir şey demiyorum. Kalk kardeşim kalk. All Star maçında sakatlanmak hoş olmaz şimdi. Üzülürüm. Irving 2'de 1 atacak. İlki başarılı ve bizi çıkardı. 20 sayı farklı mı? Hayır. 14 sayı farkla Doğu karması Batı karmasını yeniyor. Bekliyoruz bakalım şimdi ödülleri. Quit mi? Lan bu mu? Oğlum böyle bir performansa hiçbir şey yok mu ek? Bu mu? Ne ulan yakışıklılığa bak ya. O bıyık olmamış acı, onu keselim. Evet arkadaşlar, NBA 2K15, NBA 2K16 çıkmasına rağmen bu videolarla beraber gelmeye devam edecek. Ulan ne cümle be. Ben bile anlamadım ne demek istediğimi. Eğer uzun adamın imajının değişmesini istiyorsanız önerileri bekliyorum. NoFaxMachine'den Umut'tan şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim.